Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar. Evet arkadaşlar, bugün Pozantı'ya geldik annemin yanına. Ispanaklı börek yapacağız sobada.
Melike kabul ediyorum.
Sobada pişireceğiz arkadaşlar böreklerimizi.
Merhaba arkadaşım.
Gelin yaptı.
Gelin buyurun inşallah.
Neredesin? Ben şuradayım bak.
Sen buradasın.
Ben şurada.
Evet arkadaşlar, Pozantı'da annemin yanında börek yapacağız sobada inşallah. Hazırlıyoruz.
Verebilirim. Yengen yaptı.
Evet arkadaşlar, sobamızda böreklerimizi attık.
Aslında <laughs> açmayacağım. Fasulye de kısmetmiş. İyiden aldı geldi.
Çekmemişiz.
Değil mi?
Hey anne çok
Şey pişmesin o. Bence doldu.
Evet arkadaşlar, böreklerimiz pişiyor.
Oralarda benim bu.
Çok kocaman gelince kocaman yaptı.
Ha, şurada.
Açıyor gene. Hiç açamayan var.
Tabii ki. Ne? Neyse ben bu arada satın alırım.
Evet arkadaşlar, mis gibi böreklerimiz sobada kızarıyor.
Ya ne ki? Ne var?
Bunu da verek mi? Bunun içine öyle onun ya.
Anne.
Aha öyle ver yak. Tamam. İyi çok.
Hadi bak.
Orada mı oturuyor?
Oh.
Oh mis gibi, eline sağlık anacığım.
Afiyet olsun.
Orada.
Hı.
Kocaman börekler.
Şurayı kesme.
Oo, kırmızı kırmızı.
Kırmızı kırmızı arkadaşlar böreklerimiz.
He. Kimse. Kıymetim abi ama koyuyor ne yapalım ben gibi.
Evet arkadaşlar, sobada böreklerimizi yapıyoruz Pozantı'da.
Sana şöyle içi yatacağım.
<laughs> Kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sobamıza hazırladığımız börekler mis gibi oldu. Herkese afiyet olsun. Kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz. Hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın.